Süreceğini halkımızın uygulamadaki kararlılığı belirleyecektir. Belirlenen kurallara ne kadar sıkı riayet edersek bu cendereden o kadar çabuk çıkarız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Türkiye'ye bu sözlerle seslendi. Koronavirüsle mücadelede 7 maddelik ilave tedbirleri açıkladı.
Şehirler arası seyahatler bundan böyle valilik iznine bağlanmıştır. Yurt dışı uçuşlar tamamen sona erdirilmiştir.
İlave tedbirler kapsamında çalışma düzeni değişiyor. Kamuda olduğu gibi özel sektörde de esnek sistem uygulanacak.
Kamuda olduğu gibi özel sektörde de minimum personelle esnek çalışma sistemine geçilecektir.
Tedbirler kapsamında toplu taşıma araçlarında seyrek oturma düzeni uygulanacak. Piknik alanları, ormanlar ve ören yerleri hafta sonu kapatılacak. Vatandaşlar hafta içinde de toplu olarak bu alanlarda bulunamayacak. Ayrıca birliğine teslim olan ve terhis edilecek askerler 14 günlük karantina sürecine tabi tutulacak. Yeni tedbirlerle her ilde bir pandemi kurulu oluşturulacak. Tedbirler kurulun önerisiyle genişletilebilecek.
Tüm illerimizde valilerimizin başkanlığında pandemi kurulu oluşturularak alınan tedbirlerin takibi yapılacak, gerektiğinde o şehre mahsus ilave tedbirler de yine burada kararlaştırılacaktır.
Kararlar özellikle 30 büyük şehirde büyük titizlikle uygulanacak.
Bu tedbirlerin başta İstanbul, Ankara, İzmir, Kocaeli gibi büyük şehirlerimiz olmak üzere 30 büyük şehrimizin tamamında titizlikle uygulanması kararı uygulamaya geçmiştir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan vatandaşları da bir kez daha uyardı. Tedbirlerin etkinliğini artırmalıyız dedi.
Şayet bu tedbirlerin daha ileri noktalara ulaşmasını istemiyorsak gönüllü karantina şartlarına harfiyen riayet etmeliyiz. Ne demek gönüllü karantina? Yani evimizden çıkmayacağız. Dünyada kurallara uyduğumuzda nasıl kısa sürede başarıya ulaşacağımızın da kurallara uymadığımızda nasıl büyük felaketlerle karşılaşacağımızın da örnekleri mevcuttur.